Değerli hemşehrilerim, bugün belediyemiz iştirak olan Sinpaş Anonim Şirketi'nin e, daha önce açıp bugüne kadar sekiz milyona yakın maske üretimini yaptığı maske imalat atölyemizi ziyarete geldik. Şu anda e, üretimlerimiz devam ediyor. Özellikle piyasanın en kalitelisini ve şehrimize en iyi yakışanını yapmaya çalışıyoruz. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Daha önce yoğun dönemde üç vardiya halinde çalışan imalat atölyemiz şu anda tek vardiya halinde üretimlerini sürdürüyor. Dışarıdan gelen ve belediyemizden gelen talepler doğrultusunda da ürettiği maskenin pazarlamasını gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii önümüzdeki süreç ne getirir, ne kadar süreyle maske kullanımı zorunluluğu devam eder onları bilemiyoruz. Ama üretimlerimiz devam etmeye devam ettiği için e, stokta oluşan ürünlerimizin de pazarlamasını bir grup pazarlamacı arkadaşımız Türkiye'nin her yerine, başta şehrimiz ve bölgemiz olmak üzere e, gelen talepler doğrultusunda değerlendiriyorlar. Hayırlı olsun diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Şehrimizi zor dönemde başka şehirlere e, mecbur bırakmadılar. E, başta Sinpaş Yönetim Kurulu üyelerimiz, başkanımız, imalat atölyesi çalışanlarımız olmak üzere belediyemizdeki tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da bugüne kadar gösterdikleri ilgiden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. E, ellerine değişik imkanlar ve değişik alternatifler geçmiş olmasına rağmen Kütahya Belediyesi'nin iştiraki olan Sinpaş A Ş'nin ürettiği maskeyi tercih edenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.